14. Bölüm. Bahira ciddi bir din adamıydı. Küçük yaşından beri bu mesleğe atılmış, okumuş, mesleğine samimiyetle hizmet etmişti. Yıllar yılı bu samaya, kiliseye, ibadethaneye kapanmış, gelen geçenlere nasihat etmiş, doğru olduğuna inandığı yolu göstermişti. Bahira'nın saması Mekke-Şam yolu üzerinde olduğundan bilhassa yaz aylarında buraya birçok kervan konar göçerdi. Bahira, samasının hemen yanında ağaçlığa konmayı adet edinen kervanların yanına gitmiş, onlarla konuşmuş fakat onlar kendisini ciddiyetle dinlemeye yanaşmamışlar, taptıkları putların manasızlığını anlatmaya kalktığında da suratlarını asmışlardı. Birkaç defa bu yolda deneme yapan Bahira, onlardan yüz bulamayınca artık gelip geçen kafilelerle ilgilenmez olmuştu. Aradan birkaç yılın geçmesi üzerine rahibin çıkıp kendilerine nasihatler yaptığı unutulmuş, zihinler gelip gidenle ilgilenmeyen bir Bahira'dan başkasını hatırlamaz olmuştu. Yıllar böylece gelip gitmiş. Ne gelenler Bahira'yı görmek istemiş, ne Bahira onların yanına çıkmıştı. Ancak oraya ağaç altına konanlar samanın yanındaki kuyudan su almış, yine yollarına devam etmişlerdi. Samasında önündeki İncil'le meşgul olan Bahira, gelmekte olan bir kervan gördü. Gördü ama ortada bir garipliğin olduğu belliydi. Çünkü ufak tefek bir bulut kervanla birlikte hareket etmekteydi. Gözlerini sildi. Tekrar baktı. Yanıldığına ihtimal vermiyordu. Biraz sonra yaklaşan kervan ağaç altında mola verdiği zaman bulut da orada onların tepelerinde durdu. Hiç de şakaya gelmeyen bir durum karşısında bulunduğu muhakkaktı. Bir bulut yahut buluta benzeyen manevi bir şemsiyeydi bu. Kervanda değeri yüce bir kişinin bulunduğuna şüphe etmiyordu artık. Hemen yerinden kalktı. Yemekler hazırlanmasını emretti. Bir adam göndererek bütün kervan halkını yemeğe davet etti.
Yolcular bu davete bir mana veremediler. Hiç beklemiyorlardı bunu. Gelen adam bütün kervan halkının davetli olduğunu söylediği zaman, "Yanlış anlamış olmayasın arkadaş. Derhal gitsinler demiş olmasın. İyisi mi bir daha sor, iyice öğren" diyenler olmuştu. Adam Bahira'nın ne dediğini gayet iyi biliyordu. Hiç yanlış anlamadım. Hatta sizin için yemek hazırlanmasını da emretti. Ebu Talip sözü kesti. Sen hele bir dön. Ne dediğini iyice öğren. Biz oraya varınca adamın geri çevirmesinden emin değiliz. Adam rüya görmüyordu. Ama o da Bahira'nın seneler senesi gelen gidenle hiç ilgilenmediğini, hiç böyle bir şey yapmadığını biliyordu. Bu arada Savma'nın kapısının önünde görünen Bahira el sallıyor. "Buyurun" demek istiyordu. Artık yanlış anlaşılan bir durumun olmadığı anlaşılmıştı. Adam Bahira'nın emrini tekrarladı. Kervanda bulunan herkes davetli. Hiç kimse geride kalmasın. Ebu Talip herkesin bu davete hazır bulunmasını emretti. Ancak sevgili yeğenine eşyanın yanında durmasını tembih etti. Kervan halkı büyük bir kalabalık halinde Savma'ya doğru akın etti. Hayrola ey Bahira, nedir bu cömertlik? Beklemiyorduk senden böyle bir daveti ey Bahira. Aslında Bahira da bunu düşünmüş değildi. Haklısınız ama bugün pek neşeliyim. Şöyle sizinle oturup sohbet edelim dedim. Konuşmalar böyle devam ediyordu. Bahira yemek yenirken yolcuları birer birer gözden geçirdi. Bakınca içinin ısınacağı, huzurla dolacağı bir yüz arıyordu onlarda. Tekrar tekrar baktı, yoktu. Yanıldığını anladı. Demek ki gördüğünü yanlış görmüştü. Onların yanından ayrıldı. Pencereden kervanın bulunduğu yere bir daha baktı. Manevi şemsiyenin orada durmakta olduğunu gördü. Hemen davetlilerin yanına indi. "Kervanda olup da buraya gelmeyen kaldı mı?" dedi. "Evet, küçük bir çocuk vardı. Orada bıraktık. Onun da gelmesini arzu ediyorum. Ama o küçücük bir çocuk. Her ne olursa olsun. Beni kırmayın." Ebu Talip kabul etti. Biri gitti ve orada sakin sakin oturmakta olan nur çocuğu aldı, geldi. Meraktan yerinde duramaz olan Bahira dışarı çıkmış, bütün dikkatini gözlerinde toplamıştı. Biraz sonra o şemsiye bulutun da hareket edip gelmekte olduğunu gördüğü zaman küçük dilini yutmamaya çalıştı Bahira. Kalbinin durmasından korktu. Ömründe bu derece heyecanlandığını bilmiyordu. Bir elini göğsüne bastırırken Allah'ın pek değerli bir kuluyla karşı karşıya geleceğinde şüphe etmiyordu.
Aman Allah'ım! Bu sözler Bahira'nın çırpınmakta olan kalbinin duygularıydı. Gördüğü güzel yavru onu bu duygularla çırpındırmıştı. Şu anda artık şemsiye bulut da tepelerine gelmiş durmuştu. Bunun bulut olmadığına yemin edebilirdi. Hiç görmediği, göremeyeceği çeşitten bir gölgelikti. Bulut değil, çünkü gölgesi yoktu. Yemek bitinceye kadar devamlı onu göz altında bulundurdu. Kitaplarda gördüğü bilgileri onda arıyordu. Çocuk kara kaşlı, kara gözlüydü. Başı büyükçeydi. Gül rengini andıran beyaz bir yüzü vardı. Parmakları etli, kemikleri iri, bakışı canlıydı. Hep gülümsüyordu. Bahira Ebu Talib'e döndü. Bu yavrunun ismi nedir? Muhammed'dir. İzin verirseniz ona bazı şeyleri sormak istiyorum. Elbet sorabilirsin. Ebu Talip yeğenine döndü. Oğlum, bu ihtiyar amcana cevap ver. Sofradakiler yemeklerini bitirmişler. Bu ihtiyarla Muhammed bin Abdullah arasında neler konuşulacağını takip etmeye başlamışlardı. Sana bazı şeyler soracağım. Lat ve Uzza aşkına bana doğru söyle. Bu sözler gülümseyerek bakan çocuğun gülümsemesini aldı götürdü. Lat ve Uzza adına yemin vererek bana bir şey sorma. Vallahi ben onlara karşı duyduğum nefreti hiçbir şeye karşı duymuş değilim. Bahira sorduğu bu sualle ilk adımı atmış oluyordu. Arapların konuşmalarını dinlerken Lat ve Uzza aşkına diyerek birbirlerine yemin verdiklerini duymuştu. Ancak aradığı, din kitaplarında özelliklerini okuduğu büyük kurtarıcı bu çocuksa Lat ve Uzza gibi putlara karşı sadece nefret hissiyle dolu olacaktı. Kimsenin beklemediği şekilde gelen bu cevap bazı dudakların bükülmesine sebep oldu. Onlar ki Lat ve Uzza çeşidinden bir put getirmedikleri için çeşit çeşit yollara başvurarak onlara olan bağlılıklarını gidermeye çalışmışlardı. O halde sana soracağım şeyler hakkında Allah aşkına doğru söyle. Ne istersen sor. Nasıl uyuyorsun? Tuhaf bir soruydu. Manasız bir soru olarak karşılandı. İyisinden ihtiyarlamış olan Bahira, anlaşılan bunaklığını sergilemek istiyordu. İnsan uyuduğunda neyin farkında olurdu ki nasıl uyuduğundan haberi olsun? Onun nasıl uyuduğunu bir başkasından sormak gerekirdi. Gözler Ebu Talib'i buldu. Ebu Talip, mışıl mışıl uyur. Uyuması da uyanıklığı kadar güzeldir diyecekti fakat cevap hiç de beklendiği gibi olmadı.
Gözlerim uyur, fakat kalbim uyumaz. Gözler birbirini buldu. Tuhaf bir cevap diye düşünenler oldu. Ebu Talip bile şaşırmıştı. Bahira bu defa yanındakilere döndü. Bu çocuğun gözlerindeki kırmızılık hakkında bana bilgi verin. Yol zahmetinden yahut hastalıktan gelmiş bir şey midir? Yoksa doğduğundan beri böyle midir? Onun gözleri hep böyledir. Bu sözü birkaç kişi birden söylemişti. Son söz yine Ebu Talib'in olmalıydı. Gözler onu buldu. Evet, dedi. Onun gözleri doğduğundan beri böyledir. Daha sonra Bahira ona gömleğini açmasını söyledi. Sırtına baktı. İki kürek kemiğinin arasında büyüyecek bir işaret vardı. Büyük bir ben gibiydi. Fakat ben değildi. Yahut tüyler orada birikmiş, et kabarcıkları toplanmış gibi bir hal almıştı. Ancak bir başkasının vücudunda bu çeşitten bir şeyi hiç kimse görmüş değildi. Bundan dolayı tarifi çok zor bir şeydi. Bunu gördükten sonra gömleğini indirdi. Tarihlerin tafsilatını vermediği birkaç daha soru soruldu. Cevabı alındı. Daha sonra Bahira, "İçinizde bu çocuğa en yakın olanınız kimdir?" dedi. "Benim." "Peki neyin oluyor?" "Oğlumdur." Bahira başını iki yana salladı. Olamaz demek istiyordu. Ebu Talip onun maksadını anlamıştı. Nedenmiş o bakayım? Çünkü bu çocuğun babasının sağ olmaması, yetim kalması gerekiyor. Nereden biliyorsun? Nereden bildiğimi birazdan söyleyeceğim. Şimdi doğru söyle. Sen bu çocuğun gerçekten babası mısın? Hayır, amcasıyım. Ancak babasından daha çok severim onu. O halde ey Ebu Talip, sen hemen bu kardeşinin oğlunu kendi yurduna götür. Yahudilerin ona bir zarar ulaştırmasından sakın. Çünkü onlar benim bu çocukta gördüğüm vasıfları görecek olurlarsa ona bir bela ulaştırmaya gayret ederler. Yeğeninin şanı pek büyük olacaktır. Daha sonra 12 yaşlarındaki en büyük insanın elini tuttu. Alemlerin efendisi işte budur. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın Resulü budur. Allah'ın alemlere rahmet olarak gönderdiği peygamberdir bu, dedi.
Ebu Talip birdenbire gözünde büyüyüveren ihtiyara sordu. Peki nereden biliyorsun bunları? Yanımızda bulunan muteber bir kitaptan. Bu kitap Allah'ın son peygamberinin Mekke şehrinde ve yakın zamanda ortaya çıkacağını gösteriyor. Bu peygamberin vasıflarının neler olduğunu da bildiriyor. Ebu Talip o zaman gelip geçen bu kervana dönüp bakmadığı halde kendilerine ısrarla ziyafet vermeye kalkan ihtiyarı anlamaya başlamıştı. Artık yola çıkma zamanı gelmişti. Veda edildi ve yola çıkıldı. Onların ardından bakan Bahira yanındakilere döndü. Görüyor musunuz? Neyi? Çocuğun tepesindekini. Gözler birbirini buldu. Manalı manalı bakıştı. Evet evet görüyoruz. Biraz sonra birinin diğerine artık iyisinden yaşlandı dediği duyuldu. Bahira'nın gördüğünü herkesin görmediği anlaşılıyordu. Bahira giden kervanın ardından tozları görünmez oluncaya kadar baktı. Sağmasına dönerken ne yazık ki son yaprakları dökmek üzereyim diye mırıldandı. Nihayet 12-13 yaşlarında olan bu çocuk büyüyecek, ona nübüvvet ve risalet verilecek ama o zamana kadar ihtiyar Bahira'nın üzerine atılan topraklar kim bilir kaç defa alt üst olacak, rüzgarlar çürüyen kemiklerini hangi taraflara savuracak. Bahira bu düşüncelerin ıslattığı gözlerini elinin tersiyle sildi. Gözleri gökyüzünün derinliklerine daldı. Allah'ım, ne güzel çocuk, ne güzel çocuk bu Allah'ım, diyordu. Kervan Busra'ya vardığı zaman Ebu Talip daha ileri gitmek istemediğini söyledi. Rahip Bahira'nın söylediği sözleri yabana atamıyordu. İçini bir korku kaplamıştı. İçini kaplayan endişelerden kurtulması zordu. Ara sıra Rahip Bahira gözlerinin önüne geliyor, Muhammed'in elinden tutuyor ve "Alemlerin efendisi işte budur." diyordu. Ebu Talip canından çok sevdiği yeğeninin gerçekten öyle olmasını pek isterdi.
Kervan kalktı. Ebu Talib'in Busra'dan daha öteye geçmeme emrini kabul ettiğine pişman olmadı. Beklenilen kar daha fazlasıyla elde edilmişti. Hem birkaç günlük yoldan daha kurtulmuş hem de maksatlarına ulaşmışlardı. Bu arada Busra'ya gelen kervanla, daha doğrusu kervanda bulunan güzel bir çocukla ilgilenen üç kişi vardı. Bu üç kafadar kendi aralarında kısa fakat neticesi kesin bir toplantı yaptılar. Ne dersin ya Zübeyir? Ben derim ki bu çocuk odur. Ancak tam kestiremiyorum. Senin fikrin nedir? Ben de senin gibi düşünüyorum. Ama eğer oysa artık Yahudilerin saltanatı bitmiş demektir. Temmam pratik yoldan yürümekte fayda görüyordu. En iyisi bu çocuğu bir kenara çekip ona sorular sormak ve kesin kanaat getirdiğimiz takdirde hemen işini bitirmektir. Doğru sözü sen söyledin ya Temmam. Yavaşça çocuğa yaklaştılar. Ancak yanında uzun boylu, heybetli bir adam duruyor. Ara sıra kervan halkına emirler veriyordu. Üç kafadarı görünce elini yavaşça kılıcının kabzasına götürürken onlara dik dik baktı. Adamlar sessizce uzaklaştılar. İş bu kadarcıkla bitmedi. Çocuğa yalnızca yakalama imkanı vardı. Uzaktan takip ettiler. Ama adam sanki ondan ayrılmamaya yemin etmişti. Kervan her zamankinden daha kısa bir zamanda işlerini bitirerek Busra'dan ayrıldı. Adamların içine kurt düşmüştü. Bu işi oluruna bırakmak, ne olursa olsun deyip aldırmamak bir cinayetti. Eğer gerçekten oysa artık Yahudilere talihin bir daha gülmeyeceği günler gelmiş demekti. Derisa arkadaşlarını bir kenara çekti. "Beni dinleyin," dedi. "Eğer bu çocuk o değilse durup dururken güzel, günahsız bir yavrunun kanına girmiş oluruz. En iyisi hemen arkalarından yola çıkıp Rahip Bahira'yı bulmak, bir de onun görüşünü almaktır. İhtimal ki geliş ve gidişlerinde onunla görüşmüş olabilir. Ne yapacağımızı rahibi gördükten sonra kararlaştırırız." İhtiyatlı bir tedbirdi bu. "Güzel düşündün ey Derisa," dediler. Üzerlerinde birer kişi taşıyan üç deve, Busra'dan ayrılan kervanı takip ederek yola çıktı. Adamlar nereye gideceklerini, ne yapacaklarını kimseye haber vermemişlerdi. Aydınlığa Doğru isimli programımızın 14. bölümünü dinlediniz.